Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gizli başarım görevi ne ekersen onu biçersinden bahsetmek istiyorum. Bu yedinci gizli başarım görevi. Diğer gizli başarım görevleri neler derseniz şunlar. Ee, bana kim vurdu? Böyle takım olmaz olsun. İstifçi, çok şanssızım, zayıf bağıntı, çelik irade ve yedinci gizli başarım görevi ne ekersen onu biçersin. Bu saydığım başarım görevleri gizli başarım görevleri. Tamamlanana kadar başarımlar kısmında gözükmüyor. Bu saydığım başarım görevlerinin hepsini kanalımda paylaştım. Kanalıma girerek göz atarak bulabilirsiniz. Ee, tüm başarım görevlerinden en yeni etkinliklerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolara beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdi bu gizli başarım görevini inceleyelim. Kendi el bombanla elli defa öl diyor. otuz başarım puanı ve bir adet de klasik sandık veriyor. Ee, Ü Ş N, B Ş N fark etmiyor. Tekli, eşli, takımlı da fark etmiyor. Klasik maçta yapman yeterli. Ee, ancak eşli ya da takımlı yapacaksanız otomatik eşleşmeyi kapatın. Yanınıza arkadaşınızı almayın. Yani eşli de tek başınıza olmanız gerekiyor. Takımlı tek başınıza olmanız gerekiyor. Yani işte arkadaşımı alayım da yapayım olmuyor. Veya işte takımlı yapayım olmuyor. Otomatik eşleşmeyi kapatıyorsunuz. Takımlı da ve eşli de. Zaten tekli tek başınıza giriyorsunuz bildiğiniz üzere. Ancak eşli ve takımlı da tamamlamak isterseniz de otomatik eşleşmeyi kapatacaksınız. Tek başınıza gireceksiniz maça. Bu arada en çok el bombası Miramar haritasında çıkıyor. Şimdi uygulamalı olarak göstereceğim zaten. Sadece el bombası sayılıyor bu başarım görevinde. Ü Ş N, B Ş N fark etmiyor. Tekli eşli takımlı da fark etmiyor. Sadece tek başınıza girmeniz yeterli. Arkadaşınızı almayın yanınıza ya da işte takım arkadaşı aramayın. Tek başınıza girmeniz gerekiyor. Ben başarım görevini eşli yaptım ama otomatik eşleşmeyi kapattım. Tek başıma girdim ve bu şekilde tamamlandı başarım görevi. Yani Ü Ş N, B Ş N fark etmiyor. Tekli, eşli, takımlı olarak girebilirsiniz. Sadece tek başınıza olmanız yeterli. El bombasını buluyorsunuz, çekiyorsunuz. Saniyesi bitene kadar elinizden bırakmıyorsunuz. El bombasıyla kendinizi öldürüyorsunuz elli defa, bu başarım görevi sayılıyor. Şimdi zaten uygulamalı olarak göstereceğim. Livik haritasında yapmanızı önermiyorum. Zaten el bombasını bulana kadar harita dar olduğu için e, sizi başkaları gelip öldürüyor. Erangel haritasında çok nadir çıkıyor. Onu da denedim. E, Karakin'de zaten yapışkan bomba çok. Kala kala bir Miramar kaldı. Zaten Miramar haritası da gayet e, müsait. Her üç evden bir tanesinde zaten bomba çıkıyor. Şimdi zaten uygulamalı olarak göstereceğim. Bu başarım görevini tamamlamadan sizlere anlatmak, göstermek istemedim. Ee, şimdi başarım görevimizi gösterelim. Tüm gizli başarım görevleri kanalımda mevcuttur. Kanalıma göz atabilirsiniz.
Ü Ş N, B Ş N fark etmiyor. Tekli, eşli, takımlı fark etmiyor. Sadece tek başınıza olmanız yeterli. Yani eşli ya da takımlı girecekseniz tek başınıza girin. Otomatik eşleşmeyi kapatın. Yanınıza arkadaşınızı almayın. Şimdiden bilginize sunarım. Yanınızda biri olursa ve kendinizi öldürürseniz saymama ihtimali yüksek. Saymıyor zaten. Bayılacağınız için ölmüyor. Onun için de saymıyor. Direkt tek başınıza girin. Şimdi uygulamalı olarak göstereceğim nasıl yaptığımı.
Ee, bu video gameplay amaçlı değildir. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosu. Şimdiden bilginize sunarım. Ee, neden aynı şeyleri tekrar ediyorsunuz diye sorarsanız da e, videoyu saatlerce izleyenler var. Oyuna yeni başlayanlar var. Onun için tekrar tekrar anlatıyorum. Şimdi
E, şimdiden bir rahatsızlık verdiysem affola, kusura bakmayın. E, şimdi sessiz sakin yere de atlayabilirsiniz. İsterseniz kalabalık yere de atlayabilirsiniz. Şimdi ben nereye atlayayım? La Cobra'ya atlayayım. Orada çok uzakmış ya. Tamam, şu sulak yere atlayalım. Vazgeçtim. Hiç kimsenin bilmediği böyle kötü boş evlere de atlayabilirsiniz. Hani haritada gözükmüyor ya. Zaten her üç evin bir tanesinde zaten çıkıyor bomba. Dediğim gibi Livik haritasında sen bombayı bulana kadar adam geliyor. Erangel haritasında nadir çıkıyor. Karakinet dersen zaten yapışkan bomba çok onda da. En iyisi Miramar. Şimdi bak bu kadar evde kesin çıkar. Bir de çıkmıyormuş videoda. Şok.
El bombası lazım. İki eve girdim. Bana neyse A K çok sıkıcı. Miramar. Oyun beni utandırdı. Ben Miramar'a tamamlamıştım görevi. Ama şansımıza burada bomba çıkmadı. Bari koca evden çıkma. Koca evden de çıkmadı.
O kadar evden çıkmadım. Bir harita şöyle baktım görüntü evlerine. Ne ekersen onu biçersin başarım görevini tamamlamak için kendinizi elli defa bombayla öldürmeniz gerekiyor. Üç Y N, beş Y N fark etmiyor. Tekli, eşli takımlı olarak girebilirsiniz. Ancak eşli ve takımlı da otomatik eşleşmeyi kapatın. Yanınıza hiç kimseyi almayın. Tek başınıza girin, sayılır. Ama diğer türlü sayılmaz. Şimdiden bilginize sunuyorum. Şimdi uygulamalı olarak göstereceğim. Tabii ki nasıl yaptım? Ancak bir bomba bulamadım. Ben Miramar haritasını çok çabuk buldum. Dediğim gibi. Aa bak çıktı. En olmadık yerden çıktı gördüğünüz üzere. O kadar ev gezdik yok. Şimdi tek başınıza giriyorsunuz. Tekli, eşli, takımlı fark etmiyor. Ben eşli otomatik eşleşmeyi kapattım. Tek başıma girdim. Başarım görevini tamamladım. Bombayı çekiyorsunuz. Süresi doldu. An patlıyorsunuz zaten. Bu şekilde elli maç tamamlayarak bu başarım görevini tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. üç N, beş N fark etmiyor. Tekli, eşli, takımlı girebilirsiniz. Ancak otomatik eşleşmeyi kapatın. Yalnız hiç kimseyi almayın. Tek başınıza girin. El bombasıyla kendinizi patlatın çıkın. Başarım görevi sayılacaktır. Gelin görevimizi alalım. Ne ekersen onu biçersin başarımı tamamladım. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın.